Selam Porsuk severler. Bugünkü videomuzun konusu Nikko. Kamp yapamıyoruz maalesef çünkü havalar çok soğuk. Her yerde kar var ve benim de yeterli ekipmanım yok. Ama ufak bir yürüyüş videosu çekelim dedik. Hem de tarihinden biraz bahsedelim. Böyle tarih demişken böyle çok sıkıcı tarih bilgiler vermeyeceğim. Korkmayın o yüzden. Biraz planlı olacak bu video. Yani ben ne kadar planlı olabilirsem tabii. Üç ana başlıkta toplamayı düşünüyorum. Birincisi Nikko'nun böyle genel bir tarihi. İkincisi yürüyüş yaptığımız yerin mitolojik e, önemi ve mitolojik olayları hakkında bilgi vereceğim. Üçüncü bölüm ise e, Nikko'da e, Budizm, Şintoizm, işte bunun iki din arasında ufak bilgiler, ikisi arasındaki farklar, Nikko'nun ikisi iki din arasındaki önemi hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Hem de görüntülerle beraber. Umarım çok sıkıcı olmaz. Videoları da uzunluğuna göre ya hani iki part halinde ya da üç part halinde yayınlayacağım muhtemelen. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. İlk bölüm Nikko'nun ufak tarihi ve yürüyüşle alakalı.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yürüyüş yapacağız. Yaklaşık bir altı yedi kilometrelik bir yürüyüş alanı olacak. Burası da bizim başlangıç noktamız. Neredeyiz? Nikko'nun orada e, yukarıda e, Yunoka Şelalesi'nin oradaki göldeyiz. Önce bir gölün çevresini dolaşacağız. Daha sonrasında da aşağı Ryozo Şelalesi denilen yere gideceğiz. Zaten e, orada da bir yemek yeriz herhalde. Şu an şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Arabayla gelmeyenler için, biz arabayla gelmedik. Otobüs çok pahalı. Ee, Nikko'nun oradan burası yaklaşık e, bin beş yüz yen, yani on beş dolar gibi bir fiyat tuttu. E, kaldığımız yerin geceliğini üç bin yen olduğunu düşünecek olursak, yani neredeyse yarısını sadece otobüse e, vermiş olduk. Bir de otobüs saatleri. Otobüs saatleri çok önemli. E, çünkü internette yazanla e, kış vakti burada o gerçekte olan saat birbirine uymuyor. Mesela biz sabah üç tane e, otobüs var sanıyorduk. Meğerse bir tane varmış ve eskaza erken çıkıp kontrol etmeseydik kaçırıyorduk onu. O yüzden otobüs saatleri çok önemli. Bir de otobüs biletleri çok pahalı. Onun dışında her şey muazzam.
Merhaba arkadaşlar. Ee, demin yürüyüş yollarından bir tanesi kapalıydı. Hatta iki tanesi kapalıymış. Biz de bu yüzden e, turist bilgi merkezine geldik. Burada bize bir harita verdiler. Haritayı göstereceğim. Bu haritada hangi yollar üzerinden gidebileceğimizi söylediler. Birkaç tane burayla ilgili kitap aldım. Güzel, gereksiz böyle kimsenin hiçbir zaman ihtiyacı olmayacağı bilgiler var ya. Onların yazılı olduğu da bir kitap böyle. E, guidebook diye. E, yapabileceğim hani bir diğer tavsiyelerden bir tanesi de Japonya'da çok fazla tur- turist bilgi merkezi var. Yani gittiğiniz her yerde kesinlikle oraya uğramanız, hatta onlara böyle hani ne yapsam iyi olur, nasıl yapsam iyi olur diye sormanız. Çünkü böyle hayal edemeyeceğiniz, aklınızın ucuna gelmeyecek bilgiler öğreniyorsunuz onlardan. Bir de Japonya'da çok böyle sıcakkanlılar. Belki yabancı olduğunuz için de belki herkes öyledir bilmiyorum. Ayrıca buradan kış zamanında şey, ekipman da kiralayabiliyorsunuz. Çünkü yine çok şaşırdılar böyle hani bu şekilde mi yürüyüş yapacaksın, bu kıyafetlerle mi e, geldin falan gibisinden. Hani biraz tabii uygun değildi kıyafetim hakikaten. Ayakkabı biraz uygun değil. Üstümdekiler de çok uygun değil ama dedim ki evet bu şekilde deneyeceğim artık. Neyse şimdi şeye başlayalım, yürüyüşümüze başlayalım. Oradan da birkaç manzara gösteririm. Sonra zaten öğlen bir şeyler yemeye geçeriz herhalde.
Arkadaşlar yürüyüş yapacağımız yerin girişine geldik. Ayı ve maymun çıkabilirmiş. <laughs> Dikkatli olun diyorlar. Nasıl dikkatli olacaksak. Neyse harita üzerinden göstereyim. Biz ilk başta aslında Yunoko Gölü'nün oradaydık. Orada girişler kapalı olduğu için otobüsle tekrardan bu kırmızı alana geldik. Aşağıda Izumiya'da Pond var. Oraya gideceğiz. Tüm mitolojinin döndüğü yer orası. Ardından da şelaleyle bitirişi yapacağız. Yaklaşık bir iki üç saat sürecek sanırım. Ha, bazı yollarda kapalıymış. Dikkatli olun diyorlar. Yürüyüşümüze başlarken ben de Nikko ile alakalı bilgilere, tarihi bilgilere ufak ufak başlayayım. Dediğim gibi panik yapmayın. Çok sıkıcı bilgiler vermeyeceğim. Tarihi olaylardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Sadece ilgimi çeken noktaları paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi tarih boyunca Nikko'nun çok popüler bir yer olmayışıyla alakalı. Hatta zaman zaman sürgün yeri olarak bile kullanılmış. İki klan çarpıştığı zaman yenilen klana hani zorla, hani zorla demeyeyim de kardeş sen şu tarafa gitsen daha iyi olur telkinleriyle yeni yaşam alanları yaratmışlar. O zamanlardan kalma esintileri zaten görebiliyorsunuz şehrin içerisinde. İşin asıl ilginç yanı bin sekiz yüzlerde başlıyor.
Çünkü gavurlar büyükelçilik atamaya başlıyor. Gelen diplomatlar ise Nikko'yu keşfediyor. Özellikle böyle Kuzey Avrupa taraflarındaki e, diplomatlar buraya bayılıyor. Bana köyümün dağlarını hatırlatıyor edasıyla buralara yazlık evler yaptırıyorlar. Hani yazlık evlerde neler dönüyor, çılgın partiler var mı yok mu o kısımlarını çok bilmiyorum. Ama hani olmama ihtimali biraz düşük gibi de duruyor evlere bakılınca. Daha sonrasında e, gavurlar buraya gelip keşfettikten sonra burası niye turizm yeri olmasın diyorlar. Ve olay biraz daha e, turistik faaliyete dönüyor. Gerek toplu taşıma gerekse otellerle e, bu gördüğünüz Nikko halini alıyor.
Yani şu olayı çok seviyorum Japonya'da. Herhangi bir yürüyüş yolunda bir sürü tabela var. O tabelalar size nereye gitmeniz gerektiğini gösteriyor. Mesela şimdi biz Ryozo Şelalesi'ne gideceğiz. O yüzden bu taraftan gitmemiz gerektiğini söylüyor. Ama normalde işte şurası da gidilebilecek yerlerden bir tanesi. Şu an kapalı olduğu için çok karıştırmıyorsun ama açık olduğu zaman soldan mı gitsem sağdan mı gitsem diye düşünmeye gerek kalmıyor. Ya bu özelliği gerçekten çok seviyorum. Yolları çok düzgün yapıyorlar. Orman içinde olmasına rağmen her yerde tabelalar var. Yani kaybolmamak neredeyse böyle imkansız hale getirmeye çalışıyorlar. Tabii güvenlik has safhada risk almayı da sevmiyorlar Japonlar bildiğiniz gibi. Şöyle devam edelim. Konnichiwa. Arkadaşlar yaklaşık iki saatlik daha yolumuz kalmış. Size daha önce bahsettiğim olay vardı ya, hani Japonlar bir şey yaparken tam ekipmanlı yapıyorlar diye. Sanırım üç tane örnekte gördünüz onu. Adamların üstünde neler vardı? Hani buraya gelirseniz neler olması gerekiyordu oradan bahsedeyim. Benim gibi gelmeyin diye. <laughs> Kesinlikle güzel bir kış ayakkabısı, bir de karda yürümek için aparat vardı. Zil çok önemli çünkü ayı ve gibi şeylerden de hemen e, korkutuyormuş. Hem de hani kaybolmayın diye. E, yanında sıcak termoslar efendime söyleyeyim. Ama yani benim gibi de son tahlilde çıkabilirsiniz. Yaklaşık üç saat oldu, bir sıkıntı yok.
Geldik videonun ikinci bölümüne arkadaşlar. Bu da Nikko'nun mitolojisiyle alakalı. Şu görmüş olduğunuz dağ Nantai Dağı. Belki de değildir, şu an uyduruyor da olabilirim. <laughs> Emin olamadım. Neyse. Hikayemiz şu şekilde. Ee, burada Nantai Dağı var. Bir de Akagi Dağı var. Akagi Dağı biraz daha uzakta. Bu iki dağ aynı zamanda tanrı. Ee, birbirleriyle de savaşa tutuşuyorlar. Nedeni bilinmiyor. Bu savaşta Nantai Dağı, yani Nikko'da bu bölümde bulunan dağ, kendini yılana, Akagi Dağı ise kendini çiyana çeviriyor. Ve orduları da çiyan ve yılan halinde. Bu gördüğünüz alanda savaşmaya başlıyorlar. Ama bu savaş böyle yıllar yıllar sürüyor. Buralar hep böyle kan gölü falan oluyor. Ee, tabii bir süre sonra iki taraf da yorgun düşmeye başlıyor. Ama kaybeden taraf bizim Nantai, Nikko'daki e, tanrı dağ. Sonra Nantai'nin de karısı var. O da aynı zamanda tanrıça. Tanrıça kocasının yanına gidip diyor ki ya bak kaybediyorsun zaten. Hani bu savaşı bitir. Barış, ateşkes falan yapın diyor. Bizimki de olmaz. Artık iş çığırından çıktı. Sonuna da yaklaşıldı. Buradan geri dönüş yok. Kaybedeceksem de savaşarak kaybedeceğim diyor. Sonra tanrıça bu duruma üzülüyor ve Sarumaru diye bir faninin yanına gidiyor. Bu Sarumaru da bu okçuluk anlamında bayağı gelişmiş bir abimiz. Bu böyle avlanırken bizim tanrıçamız kendini ceylan yapıyor. Sarumaru'ya görünüyor. Sarumaru ceylanı görünce büyüleniyor tabii ki. Lan ceylan diyor, ben burada kuş avlıyorum. Hemen peşinden koşturuyor. Ee, bunu yak- bunu e, ceylan Sarumaru abimizi savaş alanına kadar böyle takip etmesini sağlıyor.
Bizimki savaş alanını görünce e, tanrıça kendi görünüyor böyle. Diyor ki bak burada savaş var. E, bu savaşı ancak senin okun bitirebilir. Lütfen bana işte savaşın bitmesinde yardımcı ol diyor. Bizim abimiz de ben savaş sevmem diyor. Savaşın benimle de alakası yok diyor. Ne haliniz varsa görün diyor. Yok öyle olmuyor. <laughs> Sonra Saramura gidiyor. Ablamız da üzgün bir şekilde geri dönüyor. Bu Nantai ile Akagi tekrar ertesi gün tam savaşa başlayacaklarken Saramura abi böyle tepeden bakıyor bunlar ne olup bitiyor diye. Bir de bakıyor ki bu Çiyanlar Ceylan'a saldırıyorlar. Ceylan'ı öldürüyorlar. Ee, ölen de bizim tanrıça. Saramura abimiz bu duruma niye bu kadar bozuluyor, niye bu kadar sinirleniyor anlamıyorum. Bilmiyorum da. O kısmı kaçırdım. <laughs> Nasıl siz öldürürsünüz tanrıçayı deyip okunu çıkartıyor, çekiyor, bam diye Akaki'nin gözünden vuruyor böyle. Akagi bizim bu Çiyan olan tanrı hemen bir bulutun üstüne atlayıp kaçıyor kendi dağına doğru. Ve savaş burada bitmiş oluyor. Şimdi inanılan şu ki e, bu buralar hep böyle tabii kan gölü olmuş. İşte ırmaklar hep böyle kızıl akmış falan. Yani öyle şeyler olabilir tabii ki de. Aslında ilginç yanı aslında e, ben bilmiyordum. Bu Nikko'ya gelince öğrendim. Yeni yıllarda böyle ok olur. Böyle şey e, mabetlerde satılır. Böyle ok alır insanlar. İşte dua falan da oluyordu. Bu ok ne falan diye araştırıyor, araştırmaya çalışmıştım. Bir şey bulamamıştım. Bu ok meğerse bizim Saramura abimizin okuymuş. Hani yeni yıl bize barış, mutluluk ve sağlık getirsin anlamında da mabetlerden o oku alıyorlarmış. Bu şey mitolojik olay benim çok ilgimi çekti. Ya zaten mitolojiyi seviyorum. Ama böyle bir şey görmek de hoşuma gitti. Biraz daha böyle olayların biraz daha tarihsel, biraz daha mitolojik kısımlarında duracağım. Biliyorum birçok insan sevmiyor bunu. Ama e, ta dakika veririm alt tarafa. E, beğenmiyorsanız geçebilirsiniz. Bir de abi sen konuşma, manzara da olsun. Biz aslında mitoloji de umurumuzda değil, konuşman da umurumuzda değil diyorsanız da ayrıca yazın bana. Bir arkadaşım böyle sadece yürüyüş videoları çekip koymaya başladı. Elimdeki bu videoları ona veririm. Siz de e, onu takip edip <laughs> oradan izleyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi neredeyse geldik. Bu harita üstünden tekrardan neredeydik ve nereye geldiği göstermek istiyorum. Şimdi şu gördüğünüz Yerdeydik biz aslında. Daha sonra orada dediler ki turist merkezinde hani kapalı yollar var. Siz en iyisi e, şuraya gelin. Şu bölüme gelin otobüsle e, buradan başlayın dediler. Biz de tamam dedik. E, otobüsle geri buraya döndük ve buradan başladık. E, şuraya geldik. Uzumiya Doike Pond. Bunu zaten yazacağım neresinde olduğunu tam olarak orası. Ve buradan aşağı doğru geldik. Yaklaşık iki saat sürdü e, bizim buraya varışımız. Şu an buradayız. Zaten e, biraz ileride şelale var. Şelale nasıl bilmiyorum. Yani yine şelalemsi bir şey de olabilir. İnşallah güzel bir şelaledir. Ondan sonra öğle yemeğini tamamlayacağız. Ee, benim yaptığım plan on yirmide otobüse binip e, ikide e, yemek yiyeceğimiz yerde olmaktı. Sanırım bir tık daha hızlı olacağız. Ama e, yani aksilik kaza bela olmazsa.